H D I Sigorta'nın sunduğu program devam ediyor.
Üçüncü bölümümüze devam ediyoruz. Yine bu bölümde de iki oyuncumuz var. Ee, bir tanesi hemen söyleyelim, Uğur Kaan Yıldız.
Uğur Kaan Yıldız.
Ee, yeni Gökhan Gönül dedi. Hatta <laughs> hocasıyla konuştuğumuzda, sen bu tarz tabirleri sevmiyorsun ama hocasıyla konuştuğumda bana yeni Gökhan Gönül, hatta Gökhan Gönül'den daha üst seviye bir oyuncu olabilir. Ee, çünkü bindirmelerinin de ve o bindirmelerin sonunda yaptığı ortalarla da hocalarının dikkatini çekiyor. bir seksen boyunda hani gayet de aslında ideal bir boy bence sağ bek için.
Boyu ideal, bir de boyu ideal.
Ee, hücuma çıkan, orta açmayı seven, yani çakılı bir sağ bekten ziyade gidip gelmesiyle ve o gittiği toplarda da orta açmasıyla e, hocası aynı bu, bu şekilde ifade etti.
Hocası böyle söyledi tabii. <laughs> Bakalım biz ne diyeceğiz.
Bakalım sende nasıl bilgiler var e, on dokuz yaşındaki Uğur Kaan Yıldız hakkında.
Şimdi şöyle, yani bu çok seviyoruz ve e, kafamızda şekillenmesi için bu soruyu soruyoruz. Yani hele bir de futbola, Türk futboluna damga vurmuş belli bir pozisyonda oyuncu varsa, diyelim Emre Belözoğlu, Gökhan Gönül pozisyonunda yıllarca milli takım oyuncusu olmuş. Onlar futbolu bıraktığında ya da bırakmasına yakın yenisi kim? Yani dünya futbolunda da var yeni Messi, işte yeni Maradona yıllarca oldu. İşte yeni Pele oluyordu eskiden, Robinho'ya falan diyorlardı. E, sağ bekte de Türk futbolunda Gökhan Gönül e, gerçeği var ve artık e, otuz beş otuz altı yaşında futbolu bırakmaya yakın çıkan sağ beklere bu yakıştırma yapacaktır. Gökhan Gönül olur. Bu biraz şöyle bakabiliriz olaya. Gökhan Gönül gibi e, Türk futbolunun yıllarca milli takım düzeyinde oynatabileceği sağ bek olur mu? E, tabii bunu söylemek için çok erken.
Çok çok erken.
iki bin iki doğumlu oyuncu, on dokuz yaşında. E, sonuç olarak e, Süper Lig'de çok izlemişliğimiz yok. E, bir seksen dedin. Biraz fiziksel olarak evet bir seksen boy iyi ama fiziksel olarak biraz e, başka şeyler de önemli. Yani zamanlama, zıplama, kafa toplarındaki etkinlik, o ters kademelerdeki e, pozisyon alma vesaire.
Evet.
Buralarda biraz bence gelişmesi gerekiyor. Defansif yönden e, gelişmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet boyu var ama onu kullanmada, fiziğini kullanmada, temaslı olmada, hava toplarında biraz bence e, zamanla gelişecektir. Hocaları bu yönde onu geliştiriyordur diye düşünüyorum. Eksi yönlerinden başladım. Eksi yönleri bu. Bu arada e, yani Fenerbahçe altyapısında ama Sivas Belediyespor'la oynanan kupa maçında forma giydi. Onun dışında Karagümrük ve Bursaspor'la da yapılan hazırlık maçlarında sezon öncesi forma giydi. Belki e, biraz hani hafızalarını tazeleyen izleyenler hatırlayacaktır o maçlardaki sağ bek oyuncusunu. Ee, evet, sağ görüşü çok iyi bu arada. Sağ görüşü iyi olması ne ifade ediyor? Bir arkadan e, bindirmesi gereken bir bek oyuncusu için sağ görüşü ve e, oyunu okuması çok önemli. O boş alanlara bindirme temposu ve zamanlaması gayet iyi bir oyuncu. Bu, bu yönden Gökhan Gönül benzetmesi doğru olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında özgüveni yüksek topla oynarken pas şiddeti ve pas tercihleri gayet iyi. Ee, koşu temposu ve toplu topsuz koşu temposu gayet iyi. Tam bir sağ bekte olması gereken ofansif özellikler bunlar. Defansif <laughs> yönden de dediğim gibi biraz o e, derinlik verme konusunda, biraz hava topları konusunda, biraz ters kademelerde biraz daha agresif bir oyuncuya dönüşürse o temposuyla birlikte de e, Fenerbahçe'nin belki hani bu sene sağ bek rotasyonuna girebilir. Çünkü Gökhan Gönül devam edecek mi, etmeyecek mi? Bir Nazım Sangare var elde.
Oraya mutlaka bir transfer olacaktır Gökhan ayrılırsa.
Bir transfer olursa üçüncü sağ bek kadrodaki olabilir. Çünkü bu sezon Ozan Tufan'la kapatılıyordu bir şey olursa.
Evet.
Hatta bir maç Lemos oynadı sağ bekte Fenerbahçe'de bu sezonda. Orada bir üçüncü sağ bek alternatifi bu sene olabilir. on dokuz yaşında. E, zamanla da forma şansı buldukça da e, kendini geliştirmesiyle orantılı. Çünkü sağ bek pozisyon, bek pozisyonlarında oluyor. Bir atlet oyuncu altyapılarda e, çok öne çıkıyor. Yani bundan çok uzağa gitmeyelim. Fenerbahçe'de bir sağ bek oyuncusu bir iki maç oynayıp çok öne çıkmıştı. Şu an adını hatırlamıyorum.
Savaş Polat olabilir mi?
Yok, daha önceden. Sonra bayağı alt liglerde oynadı. Saçı sarı boyalı bir oyuncuydu. Şu an adını hatırlayamadım. Onun çıkışını hatırlıyorum. Ona da mesela Türk futbolunun yıllarca oynayacak sağ beki şeklinde konuşuyorlardı. Biraz daha beklemek lazım ama temel özellikleri gayet iyi bir oyuncu.
Şöyle hemen ikinci oyuncumuza, oyuncumuza geçmeden, peki bu kadar hücumu iyi dedik.
Hı hı.
Defansında biraz sıkıntı var. Belki sağ bek değil de sağ açık olabilir mi? Çünkü daha çok genç ve hep şunu dedik aslında. Bu oyuncular evet bu mevkide oynuyor ama daha çok gençler ve belki Caner Erkin de mesela öyleydi. İleride başladı, geriye geldi.
Geriye gitti. Hı hı.
Bu oyuncu da <clears throat> geride başlayıp ileri gidebilir mi?
Ee, çok düşünmüyorum çünkü sıkışık oyundan ziyade bulduğu alanlara yaptığı koşu zamanlamasıyla, koşularla e, o temposunu bazı oyuncular önünde alan ister o atletizmini gösterebilmek için ve oyunu geriden okuyup o doğru zamanda doğru koşuyu yaparak oyuna katkı verirler. Bence en önemli özelliği bu olduğu için bek pozisyonunda kalacaktır.
Ee, şimdi bir oyuncumuz daha var. Ee, Serhat Ahmetoğlu. Aslında bu oyuncumuz da şimdi bazı oyuncularımız mesela Muhammed Gümüşkaya'yı sayarken dedik ki bu aslında altyapı oyuncusu değil artık lig oyuncusu.
Hı hı.
Serhat Ahmetoğlu da on dokuz yaşında olmasına rağmen aslında bu kategoriye koyabiliriz. Çünkü Karagümrük'te özellikle İtalyan hocası geldikten sonra çok ciddi süreler e, bulmaya başladı.
Hı hı.
Son sekiz maçta oynadı. Bunların beşi on birdi. üçü sonradan girdi.
Hı hı.
üç sarı kart e, gördü. on yedi yaşında e, altyapıda oynarken Fenerbahçe'de on dokuzda dört gol dört asisti var.
Hı hı.
Aslında oynadığı mevkiye göre de e, asisti ve gol sayısı da yüksek bir oyuncu diye.
Hı hı.
E, çünkü maçta U on dokuzda da on on bir maç e, süre almış. E, Karagümrük hocası geldikten sonra çok süre verdiğini söylemiştik. Büyük takım kumaşını ben sezdim oyuncuyu izlerken. altı maç sağ bek. Şimdi böyle oyuncular aslında <laughs> az rastlanıyor. Hem sağ bek hem sol bek oynayan oyuncular.
Evet.
Serhat Ahmetoğlu altı maç sağ bek oynamış. iki maçta sol bek oynamış. Bu da çok çok büyük bir avantaj. E, bu sezon da Karagümrük'te oynayacak.
Hı hı.
Çünkü bir yıl daha e, kiralık sözleşmesi var. Ardından Fenerbahçe'ye gelecek tekrar. Ben Serhat Ahmetoğlu'nun e, Karagümrük'te iyi bir sezon geçirip belki çok erken ama geldiğinde Fenerbahçe'ye en azından bir deneneceğini, bir forma şansı alacağını düşünüyorum oyuncuyu izledikten sonra.
Evet. Ben de kendimce tamamlamalar yapayım. E, iki bin iki doğumlu, e, on dokuz yaşında. E, şöyle Farioli geldikten sonra evet son bir ayda e, yani şu programı çektiğimiz günden önceki son bir ayda yedi maça çıkmış bir oyuncu. E, ya belki ligi iyi takip edenler zaten Karagümrük'ten fark etmişlerdir. Sağ ayaklı sol bekte çok görev verdi Farioli ona. E, biraz daha dengeli. Fiziği de bu arada boyu bir seksen dört. Fiziği de bir bek oyuncusu için gayet iyi. E, ve yaşı da genç ve fiziğini hani kullanması önemlidir oyuncuları dedik, nasıl kullanıyor.
Yaşı da çok çok genç.
Fiziğini de iyi kullanabilen soğukkanlı oyuncu. E, sol bekte daha çok e, sağ ayaklı dengeli bir oyuncu, e, sağ bekte ve sol bekte oynuyor. Gol sayılarının altyapılarda yüksek olmasının sebebi altyapılarda forvet oyuncusu olması. E, forvetten e, zamanla e, diğer oyuncularda da söyledik. Hep bu yaşlarda başka pozisyonlarda olabiliyor oyuncular ama şu an pozisyonunu bulmuş. E, sol bekte oynayıp sağ ayaklı olup başka mevkiden daha önce devşirilmiş Ümit Özat geliyor aklıma. O Gençler Birliği'nde Bursaspor'da orta saha oyuncusuyken işte Fenerbahçe transfer yaptı. Hatta hmm. Bursaspor'da Fenerbahçe yanılmıyorsam bir maçta iki frikik golü vardı. Öyle bir orta saha oyuncusuyken sağ ayaklı sol bek olarak ya bazen stoper olarak Ümit Özat'ı izlemiştik. Serhat Ahmetoğlu da e, dengeli bir bek oyuncusu. E, fiziksel olarak e, pozitif olarak bir özelliği var ve ayağı iyi. Farioli belki o yüzden tercih etti.
Sen forma şansı versen sağ bekte mi oynatırsın, sol bekte mi?
Ya ben bek pozisyonunda ters ayaklı oyuncu çok sevmem. E, ama benim bek pozisyonunda da kısa olmayan oyuncu şeyim vardır. E, yani mutlaka olması gereken e, kısa boylu olmaması, kısa boylu olacaksa da müthiş bir zamanlaması olması gerekiyor.
Seversin.
O yüzden modern futbol dedikleri, yani şu an oynanan futbolda bence o ters kademeleri e, yapabilecek bir fiziksel orada yani çok yapıyor bunu çünkü takımlar bekin üzerine e, kafa topu iyi olan oyuncular, hücum oyuncularını e, konumlandırıp oradan hücuma çıkma çok oluyor. Bunu yaşatmayacak, defansif anlamda yaşatmayacak bir fiziksel özelliği var.
Bu oyuncunun bence
E, Bir şey soracak.
Yani bu oyuncunun bence en büyük avantajı, onu da sana soracağım, sorularım arasında vardı. on dokuz yaşında İtalyan bir hocanın eline düşmek çok çok büyük bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Bu oyuncuda da bu avantajı görecek miyiz sence?
Hı hı. Ee, göreceğiz ki Farioli kalacaktır bu senede. Bir sene daha Farioli ile çalışacak. İki sene söylediğin gibi senin de kiralık sözleşmesi var. iki bin yirmi iki Haziran sonuna kadar, yani gelecek sezon sonuna kadar e, son yedi sekiz maçta da oynadığını düşünürsek, e, Karagümrük oraya transfer yapmazsa sezonda da forma şansı bulacaktır. Şimdi, demin onu söylüyordum. Farioli neden ter-, tercih etmiş olabilir oyuncuyu? Çünkü gelir gelmez bambaşka bir oyuna geçti. Daha dengeli pas oyunu, geriden sakin e, ve ayağa çıkan bir e, takım yaratmaya çalıştı ve bunu bence yarattı kısa sürede Farioli. Bu oyunda hem sağ bekte hem sol bekte e, hocasının bayağı güvenebileceği bir oyuncu oldu. Çünkü e, ya bek pozisyonunda sol bekte oynarken tabii ki çizgiye çok süratli bir inen, boş alanları o patlayıcılığıyla e, kat eden bir oyuncu değil. Daha çok o dengeli e, pas oyununda e, çıkan bir oyuncu ve e, şöyle söyleyebilirim, hani soldan sıfıra inip soldan ortaları yoktur. İlla bir sağa çeker, içe girer, e, bazen şut arar. Forvetten devşirme de olduğu için şutlarına da güvenir. İleri çıktığında e, sağa çekip e, şut denemeleri de çok fazla.
Bu da çok büyük bir avantaj.
E, avantaj ama bir yandan da dezavantaj nedir? E, yani siz sağa çekersiniz, orta saha oyuncusuysanız arkanızdan boş alana bekiniz bindirir ama siz bekteyken e, sıfıra inmeniz gerekebiliyor bazen.
Yok, şuna çok büyük bir avantajı. Forvet oyuncusu olması, o bitiriciliğindeki artısı bence çok büyük etkili.
Evet. Hem, hem özgüveni hem de rakiplere yani bir silah sonuçta e, çok fazla da hani bazı oyuncular vardır çok bindirir. Mesela son dönemlerindeki Şener gibi çok bindirir ama hani bal yapmayan arı gibidir.
Hı hı.
E, sonuç olarak bilinçli oynayan, oyun bilgisi yüksek bir oyuncu bu yaşına rağmen. E, öyle izlediğimiz zaman müthiş özel yetenekleri olmadığını görürüz. Ama e, ne oynadığını bilen takımlarında birkaç pozisyonda oynatabileceği e, lig için, Fenerbahçe için bilemiyorum ama lig için uzun yıllar e, ligde göreceğimizi düşündüğüm bir oyuncu.
Ben de aynı düşünceler içerisindeyim. Çok teşekkürler bugün.
Ben teşekkür ederim.
Bugün altı oyuncuyla sizlerle birlikteydik. altı oyuncunun incelemesini yaptık. Haftaya Scout'un Gözünden programında görüşmek üzere.
H D I Sigorta sundu.